Merhaba arkadaşlar. Bugün malzemeleri çikolata yapacağız. Malzememizi getirdik.
Evet, bonibonları da çizdi. İçine koydu. Şimdi çikolatamızı dökeceğiz arkadaşlar.
Aa, durun durun. Ta yapmadınız.
Dur, önce onlara bir dökelim. Dur. Şimdi çikolata sertleşecek sanki.
Evet. Sertleştirecek gibi. Biz buzla yapacağız arkadaşlar.
Evet. Çünkü dolabı bekletmeyeceğiz. Elini çek Deren.
Ya çikolata oldu orada. Da sen çikolata yapacağız. Ne oldu? Anne çikolata yetmeyecek gibi oluyor.
Hmm, yeter, dur.
Anne niye öyle koyuyorsun? Anne ya. Şimdi öyle olmasını istemiyordum.
Dur. Dur Derenciğim, bak şimdi buzluğa koyacağız.
<laughs> Düzleştireceğiz mi?
Buzun içine koyacağız. Tamam mı?
Bak. Yine arkadaşlar bu sana.
Evet.
Anne bizim böyle sarı tabağımız mı var?
Evet.
Dişimi fışlattı.
Evet. Gıcırık yaptırttın ondan dişini.
Şuraları da.
Yarısına yetmedi arkadaşlar bizim çikolata. Deren, Deren yarısını yemiş bu çikolatanın.
Şuraya da koy. Evet.
<laughs> Dur, şuralarda yapalım. Dur şimdi.
Ya, bu kadar yeter bence.
Şuralarda kapatalım.
Bunları da yiyelim. Olmaz mı?
Olur.
Yiyelim, yiyelim artık.
Dur.
Ama şuna yetmiyor. Şuna da.
Aslında şöyle olsa yetecekti de ben tek elimle yapamadım birazcık.
Hadi. Şimdi nasıl buzu koyacağız?
Dur, koyacağız şimdi buzu.
He, biliyorum, bunu böyle içine koyacağız.
Evet. Dur şimdi.
Bunları da yiyeyim.
<laughs> Bonibonlar mı yiyorsun kalan? <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey yaptık.
<laughs>
Çikolatamız azdı bizim. Yetmedi. Şimdi buzun içine koyacağız onu.
Hmm. Hmm. Aa!
Evet.
Buz düştü.
Düşsün.
Çikolatalı buzda.
Evet, şöyle buzun içine koyduk çikolatamızı.
Evet.
Evet.
Hmm. Hmm. Hmm.
Dur dur, elini dokandırma şimdi. Biraz buzlu suda dursun. Tamam mı? <laughs> Deren kalan bonibonları yiyor arkadaşlar. Beklemiyor. Şu an buzun içinde çikolatalarımız bakın. Yüzüyorlar buzun içinde. Biz de ilk defa denedik. Olacak mı bilmiyoruz. Aslında dolaba konacaktı bunlar.
Evet.
Hı.
Ama biz yapamayız diye bununla.
Evet, bekleme istemedik. Biz hemen olsun istedik.
Oluyor mu?
Evet, olacak gibi. <laughs> Bonibonlar mı yiyorsun ya?
<laughs>
Buzların içinde bizim çikolatalar bakın.
İnşallah olur.
İnşallah olur.
Üstüne atalım mı?
Evet, buzlar atalım donsun.
Buralara.
Evet, Deren her tarafını buzladı <laughs> şu an. Çikolata görükmüyor.
Buzul. Buzlu çikolata.
Evet.
Ama
Aslında bir tane büyük bitter gibi bir çikolata olsa daha güzel olacak ve bütün hepsini kaplayacak.
bak bu kadar çikolata olsa biz de yaparız.
Ama bizimki biraz küçüktü. Denedik ama biz, değil mi? Bir daha daha büyüğünü yaparız.
Evet. Bu kadar yeter işte.
Evet, Deren çok istedi, yapmak istedi.
Evet.
Anam, bonibonlar ağzına atıyor Deren. Aa, öyle yapma canım. Şımarıyorsun Deren gerçekten bak. Arkadaşlar ne diyor bak. Deren çok şımarık diyor. Oo. Deren çok şımarık diyorlar Deren. Al ağzını sil bakayım bir. Çıkaralım mı artık çikolatalarımızı Deren?
Evet.
Dur bir dakika, şimdi buzun içinden. Dur şimdi elini çeksen.
Hmm.
Dur. Olmuş mu bakacağız arkadaşlar. Ama bizim <laughs> şekerler eridi mi acaba? <laughs> Olmuş gibiler ama belki bonibonlar çıkmayabilir Deren. Yavaşça çıkar, yavaş çıkar.
Ay.
Alttan yavaş. Ha?
O.
Evet, olmuş. Göster arkadaşlara. Oraya koy, sonra ye istersen. Bir gösterelim arkadaşlar.
Bak. Bakın.
Bakın <laughs> arkadaşlar, buz rengini almış.
Yiyeyim yiyeyim yiyeyim.
<laughs> Dolapta olsa daha güzel olacak.
Hmm, hmm.
Çünkü şekerlerin biraz rengini su aldı tabii.
Çok güzel tadı.
Öbürkünler çıkar bir.
Tamam.
Olmuş mu? Bakalım.
Olmuş.
Alttan. Evet, aferin. Dur şuraya peçetenin üstüne koyalım.
Olmuş. Evet, ıslanmasınlar.
Arkadaşlar da görsün. Arkadaşlar da görsün. Şuraya koy. Bakın arkadaşlar.
Bir tanesini yedim.
Olsun. Şunları da çıkar. Dayanamadı Deren, yedi.
Çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Bonibonlu çikolata. Alttan evet öyle yapacaksın. Ha. Öyle yap. Aferin.
Bakın.
Bakın. Oldu, gördünüz mü?
Siz de yapabilirsiniz. Bakın, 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 bakın. Oo.
<laughs>
Her şeyin oluyor bizde. Böyle bunlar kaldı Allah.
Küçükleri ağzına katabilirsin.
Tamam.
Zaten senin bunlar yani. Sen yiyeceksin de sadece arkadaşlara göstermek için biz buraya koyduk. Evet arkadaşlar, evet çok güzel oldu. Bir de su, tamam anneciğim.
Mama.
Suyun içine koymasaydık daha güzel olurdu. Bu su biraz su biraz şekerlerin rengini aldı.
Ama tut çok güzel.
Ama dolaba koysaydık daha güzel olacak.
Hmm.
Sizi bekletmek istemedik biz.
Ben de bununla oynayacağım.
Hayır hayır. Bonibonlarını ye şimdi, nasıl tadı bir göster arkadaşlara. Anam, hepsini katmasan ya anneciğim, öyle ağzın acır. Güzel mi? Deren güzel dedi. Oo, parmaklarını da yiyecek Deren şimdi tatlılığından.
<laughs>
<laughs> Bakalım bakalım bakalım. Evet, çok güzel. Ben de oruç olmasaydım bakmak isterdim ama neyse akşama.
Oruçlusun.
Evet, akşama artık değil mi?
Evet, size bırakırım ben.
<laughs> Teşekkür. Bize de bırakacakmış Deren.
Bunu, bununla oynayacağım. Oynayacağım.
Aa, Deren şimdi bonibon bıraktı. Çikolatayı da bıraktı. Buzları görünce oynayacakmış buzlarla. Ellerin soğuk olur ama üşürsün.
Bak.
Ay, buz gibi buz buz, elleri gerçekten buz gibi Deren'in.
Eriteceğim elimle. Eriyor. İyi mi acaba?
Hayır hayır. Soğuk.
Oo, çok soğuk.
Peçete sil ellerin, hadi görüşürüz diyelim arkadaşlara. Abone olmayı unutmayın. De, Deren hadi sen söyle. Bizi beğenin de.
Hayır, hayır, elim çok üşüdü.
Elleri üşüdü Deren'in, şu anda konuşamıyor. Deren görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sizi seviyorum de.
Sizi çok seviyorum.
Sen çikolatanı yemeye devam et, tamam mı? Ben o buzu alıyorum şimdi. Görüşürüz arkadaşlar.